Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Japonya hikayeleri tüm hızıyla devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? İşimizi değiştirmeye karar vermiştik. Yani ben İş değiştirmeye karar verdim ama bir yandan da şu anda o zamanki hayatımda kötü gidiyordu. Kız arkadaşım birdenbire benimle soğuk soğuk konuşmaya başladı. Aman Allah'ım dedim, neler oluyor? Japonlar biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum. Öyle bir şeyleri soğuk soğuk yaparlar yani, böyle bir anlatmazlar. Ben de anlatmasını istiyorum ama nasıl diyeyim bir türlü olmuyor yani. Dedim aramıza ayollar mı girdi, neyin nesi falan filan soruyorum, söylemiyor falan. Yalan yok, ben de şimdi o zamanlarda ev arkadaşımdan şüpheleniyorum. İkimiz birlikte tanıştık ya yani. Bu hatta kız ona demiş ki Murat'la evleneceğim, ev bakıyorum falan, ev alacağım falan filan demiş yani. Öyle muhabbetler dönmeye başlamış. Benim kulağıma geldi. Ben de diyorum ki bu işi olsa olsa dedim bu arkadaş bozabilir diyorum. Neyse gel zaman git zaman artık işi de değiştirmeyi düşünüyorum. Artık buraya kadar geldim. Biraz kendimi konuşacak kadar Japonca'da öğrendim. Hikaye tüm hızıyla devam ediyor. Dedim bu iş bırakılacak. Artık bu kızla yola devam edebiliyorsak devam edeceğiz. Artık bir buçuk iki sene geçmiş. Evleniyorsak evleneceğiz. Ne olacaksa olacak dedim yani. Kendi kendime kararlarımı verdim. O sırada anlatmadığım bir kısım var. O sırada benim bir ayağımdan bir işte bir akşam çok içmiştim. Yani onu da doğru düzgün anlatayım. Sabah işe gittim. Yerde çivili bir tahta mı varmış? Bir şey varmış. Vida vida tahta değil. Onu da görmedim yani. Onun üstüne basıp ayağım burkuldu. Ben bir ay boyunca tatil yapmak zorunda kaldım. Bir ay. Ve yardım edecek kimse yoktu. Bir ev arkadaşım vardı. Akşamları yemek getiriyordu bana. Ayağım alçı gibi bir şeyin içindeydi. Bayağı on beş yirmi gün kaldı. O zaman şöyle bir şey oldu. Hep ben o kız arkadaşımın telefonunu kullanıyordum. Aramız kötü olunca da dedim ki telefonunu falan da al. Zaten o da istedi. Bu telefon numaralarını başkalarına kullandırmak iyi değil falan dedi. Hep konudan konuya atlıyorum. İlişkimiz bozmaya başladı dedim. Ev arkadaşım dedim. Ben öyle olduğunu düşündüm. Onu öğrendim daha sonra. Aradan bayağı zaman geçti yani. Bir sene falan geçti. Dedim ki neden böyle oldu? Sana evlenelim dedim. Evlenmiyorsun dedi. Başkalarının dedi çocuklarına dedi bakıyorsun. Kendin çocuk yapabilirsin dedi. Bana resmen Japon böyle bir gaz verdi. Sen kendin yaşamayı bilmiyorsun dedi bana. Sen kendin yetişkin bir insansın. Başka çocuklara bakana kadar kendi çocuğunu yapıp büyütebilirsin dedi. Böyle ağzım şok. Dedim böyle böyle bu arkadaş böyle böyle şeyler diyordu. Hayırdır dedim yani bunlar neyin nesi oldu? Onu da anlattı bana. O arkadaş da dedi alakası yok dedi yani. Senin yaşantına baksana dedi ya. Senin hayatında başka öncelikler var dedi. Hayatına giren insan senin ikinci önceliğin dedi yani. Onu da eninde boyuna konuştuk. Şimdi geri dönelim. Ayağım kırıldı. Ben bir ay boyunca çatladı daha doğrusu, evde kaldım. Bu süre zarfında patronumdan bir defa dahi bir telefon almadım. Ben dedim hastaneye gittim. Hastaneye giderken de şöyle bir şey varmış Japonya'da. Bakın iş yeri bana hiçbir şey söylemedi. Bu olay iş yerinde oluyor. Tamam, ben önceki akşamdan alkol almış, alkollü olabilirim. Ama sabah ayıktım yani işe gittiğimde.
Kaza geçirdim iş yerinde. Patronum bana hiçbir şey söylemedi. Kendi imkanlarımla, kendi imkanlarımla gittim hastaneye. Hastane bana şunu söyledi. Dedi ki bu ayağına ne oldu? Böyle böyle iş yerinde yürürken, yani biz böyle böyle inşaat işi yapıyoruz. Evin döşemeleri sökülmüş. Orada bir vidalı bir şey kalmış. Ben de görmeden elimde bir şey taşırken onun üzerine basmışım. Ayağım burkuldu. Bir şey olmadı aslında. Zaten insanlar da inanmadı. Geçer falan filan dedi. Umursamadılar. Hastaneye dedim ki evet pardon. Nerede oldu bu dedi. Losai dedim. Yani Losai'nin ne demek? İş kazasına giriyor. Rosai dersen o hastaneye gittiğinde. Bu da aklınızda bulunsun. Japonya'da çalışıyorsanız ve başınıza bir iş geldiğinde hastaneye gidiyorsanız ne oluyor? Sana soruyorlar. Oradaki söylediğin, verdiğin beyan çok önemli. İş yerinin arabasıyla falan gelmene gerek yok. Eğer bu olay iş yerinde olduysa söylüyorsun. Onlar da o şekilde kayıt altına alıyorlar olayı ve bu iş yerinin sigortasından yararlanabiliyorsun o zaman. İlaç paranı vesairesini hepsini biliyor. Biz diyorum ya, biz Anadolu'nun bağrından kopup gelmişiz. Ne biliyorsun? Rosa'yı sen yani bilmiyorsun. Türkiye'de de böyle bir deneyimim yok yani. Kaza geçirip iş yerinde bir şey olup hastaneye gittiğim bir şey yok. Bir diğer hususta Japonya'da bir acil durumunuz varsa kendiniz hastaneye gitmiyorsunuz, ambulansla gidiyorsunuz. Yoksa bakmıyorlar sıranız gelmeden. Belki dünyanın başka yerlerinde de böyledir de bunu da araya sıkıştırayım, bir bilgi olarak bulunsun. Efendime söyleyeyim, sonra gittik. Gittim daha doğrusu, söyledim. Doktor benim ayağı alçı gibi bir şey aldı. Şak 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 vardı bana bir ay. Dedim bir ay. Biz taş mı yiyeceğiz bir ay boyunca? Ne, ne yapacağız bir ay boyunca? Doktor Rosay, Monsay bir şeyler. Ben tam detaylarını, olayların bilmiyorum ama anlatıyor bana. O an şunu fark ettim. Ya ben Japonca öğrenmişim ama benim özgüvenim gitmiş kendimden. Özgüvenimi almışlar benden. Ya Japonya almış ya da artık ya hayat almış. Almış bir şey. Özgüven kaybolmuş. Ben hastanedeki işlerimi hallettim kendimi. Doktorun söylediklerini anladım hep. Bana ne zaman ne zaman kontrole geleceğimi söyledi. Hem bir yandan acı çekiyorum hem bir yandan seviniyorum. Anlıyorum böyle şeyleri diye. Bir yandan da o kız arkadaşımla konuşmaya devam ediyorum. Ondan sonra bir defa bana bir bento hazır yemek falan getirdi. Onunla da böyle sorunlar yaşadığımız için görüşmüyoruz. Ben de kızdım, dedim al sen bu sim kartını, zaten o da istedi. Yalan yok, verdim. Dedim ki zaten evdeyim. Bir ay boyunca Japonya'dasın ve evdesin. Ne yaparsın? Dedim ben hiragana katakana öğreneyim. Bakın Japonya'ya geldim. Ne kadar zaman sonra ayağımın kırılmasından bile kendime bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum yani olumlu yönde. Evet, hemen başladım öğrenmeye. Kitapları aldım. Yazıyorum aynı çocuk gibi. A, I, U, E, O öğretecek falan biri de yok. Yine ara ara kız arkadaşımla buluşuyoruz ama ona bile söylemiyorum çalışmaya başladığımı. Sonra bu kitapları falan gördü evde. Aa dedi çok güzel falan, gayret et falan dedi işte. Evin yanında E U Shop diye bir shop var. Aklıma şimdi o da geldi. Onu da anlatayım. Gittim shop'a. Dedim ben sizden sim kart istiyorum. Hattımı verdim ya geri. Onlar da bana diyorlar ki ne diyorlar? Sana sim kart değil telefon da verelim. Normal sadece internet, Japonya'da sadece data sim kartları da var. Sadece internet için kullanabiliyorsunuz. Normal sim kartı verelim, hepsini verelim diyorlar sana. Ya ablacığım diyorum, ben kaç defa başvurdum. Bana vermediniz. Bana sadece interneti bari verin ya. Ben normal hattı falan istemiyorum. Yeni telefon da istemiyorum. Yok illa verelim diyor.
Yok ben vermeyin olmuyor. Başvuruyor şimdi. Ondan sonra onu bir kensa yapıyor. Araştırıyor, vermiyor sonra. Ya yok illa verelim, ısrar ediyor bana oradaki hanımefendi. Hatta sonra bir daha geldi. Şoşo maç kudasai bekle dedi bana. Bir de sana diyor kredi kartı verelim. Yahu sen bana telefonu vermiyorsun. Sen bana sim kartı vermiyorsun. Hem data hem konuşma paketi olanı. Bir de gelmiş bana diyor ki sana bir de kredi kartı verelim. Ya dedim bana bunları vermiyorsunuz. Yani dilimin döndüğü kadar. Bana bir de kredi kartı mı vereceksiniz üstüne dedim. Sen çalışmıyor musun bir yerde dedi bana. Çalışıyorum dedim. Ver bana sigorta kartını dedi. Verdim. Ama dedim lütfen bakın iptal olursa benim için bu çok önemli. Ben şeyi istemiyorum. Yeni bir cihaz istemiyorum yani. Operatör taahhüdüyle işte iPhone ne istersen Samsung istediğin cihazı alabiliyorsun. Ben bunu istemiyorum. Bana lütfen sadece bir data kartını verin önce. Önce onu alalım. Onun anlaşması bitsin. Telefon hat benim olsun. Ondan sonra öbürlerine de başvuralım. Şimdi, çünkü biliyorum ki burası Japonya. Az çok bir şeyler öğrendim o zamanlarda da. Birisi iptal olursa hepsi iptal olacak. Ben de hattı da verdim. Erkeklik yaptım. Kaldım hatsız. Kalacağım yani hatsız. Belli bir şey bu. Ondan sonra en son ikna ettim kadını ama kusura bakmayın olayı uzatıyorum. Ben orada bunu iki saat papağan gibi aynı şeyleri söyledim. Ben sadece sim kart istiyorum. Ben sadece sim kart istiyorum. İstemiyorum. En son ikna edemedim hanımefendiyi. Bana sim kart, yani normal hem telefon açabileceğim hem de data internete bağlanabileceğim sim kartı verdi. Cihaz dedim istemiyorum. Üstüne bir de kredi kartı başvurusu yaptık. Bak hadi yapalım dedim ya. Hattı bana veriyor ya dedim. Ben artık sevinemiyorum bile. <laughs> Neden sevinemiyorum? Çünkü iptal olur, bir şey olur hep. Çünkü defalarca başvurdum. Çıkmadı. Burada da neyin önemi var? O zaman sigortalı değildim. Kadrolu oldum artık yani. Kadrolu olduktan sonra oluyor bu olaylar. Ondan önce part time gözüküyordum. Hatta kendim patron, yani kojin diyorlar burada. Öyle iş yapıyor gösteriyordu patron beni. Neyse yaptık kredi kartı başvurusunu falan da yaptık. Kredi kartım geldi. elli senelik insanlar inanmadı benim kredi kartı aldığıma. Ve ben gittikçe yani bu sizin için şu an bu videoyu izlerken çok küçük bir şey görebilir ama özgüvenin önemini de Japonya'da anladım. Kendine güveneceksin. Aradan bir hafta on gün geçti. Kart geldi. Diyorum ki arkadaşlar bir kredi kartı aldım falan. Yok ya diyor biz elli senedir buradayız. Seninki diyorlar bankamatik kartıdır falan. Ya aldım diyorum. Gittim bankamatik kartıysa alışveriş yapmak için içine para yüklemem lazım. Gittim şifresi mifresi ayarladım. Bir de Japoncam çok az yani düşünün. Öyle böyle aynı sistem Türkiye'dekiyle dünyadakiyle biraz kafası çalışan birisi yapabilir. İlk alışverişimi de yaptım. Kendime yavaş yavaş kredi skoru da oluşturuyorum yani. Ve özgüvenim daha da yerine geliyor. Dedim sen bu yuvadan artık senin bu kuş bu yuvadan uçmalı. Çünkü daha kendinin fazlasını geliştiremiyorsun. Bu şirkete daha yukarılara çıkmaya çalışsan sana seni burada işe girmene sebep olan insanların önüne çıkmış olacaksın. Bu da ben kimsenin hakkını bugüne kadar yemedim, yemem de zaten. Aslında haksızlık da değil, olmaz ama gerek yok böyle şeylere. Çünkü yarın yüz yüze bakacağız dedim. Buradan yolunu ayıracaksın ve hikayenin bir bölümünü daha burada noktalamak istiyorum. Ve dedim Artık ayrılmalıyız artık. Kendim yalnız uçuşumu yapacağım. Kız arkadaşımı merak edenler olabilir. Onunla da artık yolları ayırdım. Ayıracağız. Bitti yani. Her şeyi konuştuk. Olay, hikaye bitti. Muratcığım dedim, artık senin için dedim yeni bir dönem başlıyor. Sen her zaman kendine güvendin. Kendi kendime konuşuyorum ha. Konuşacak bir kimse yok. Bir ev arkadaşım var. Bir o var. Bir ben, başka kimse yok yani. Sen artık insanları da çözmeye başladın. Çıkarı olan seninle insan. Zaman zaman onu söyleyen büyüklerim de vardı burada. otuz senelik, yirmi senelik yani. Seninle çıkar olana kadar arkadaş olur insanlar. Şöyle böyle yani o değerli sözlerin hepsi aklımda. Onları da unutmadım. Hiç unutmam. Yani sen birine bir şey yaparsan yaparlar. Yapmazlar normalde. Tamam eyvallah, ona da hak verdik. Dedim artık bu inşaat sektöründen çıkıyorum. Ayağımın otuz günlük zamanında da hiragana katakana'yı öğrendim. Ondan sonra yavaş yavaş kolay kancilerden yani mesela tehlikeli abunaydır, şudur budur kanji öğrenmeye başladım. Ama yine de hala özgüvenim kendine geliyor ama olayın devamı var yine. Yine olay bitmiyor öyle o kadar kolay. Neyi bitmiyor? Sen söyle. Dünyanın ötü- öbür ucundasın. Geldin iki iki buçuk yıl olmuş, film şeridi gibi zaman hızlı geçiyor. Dedim işi değiştireceğim. Peki sonraki işim ne olacak? Sonraki işimin ne olacağını da bir sonraki bölümde anlatayım size. Bu bölümü de burada bitireyim. Hikayelerimi tüm hızıyla anlatmaya devam ediyorum. Eğer hoşunuza gidiyorsa beğenip paylaşmayı unutmayın. Bana destek olmak için yorum da yapabilirsiniz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz de. Bir sonraki kısımda da iş değiştirme sürecim ve yeni kız arkadaşımla nasıl tanışıyorum ve yıldırım hızıyla nasıl evleniyorum. Öyle böyle değil yani. Kendine güvenmeye başladığında ve iki buçuk yıl olgunlaştırdım. Karpuzu büyüttüm yani. Elmayı mı oldurdum diyeyim. Şimdi yanlış bir tabiri. Pirinçler hasat vermeye başladı mı diyeyim yani. Emek ve kendi network'ünü oluşturma macerası. Takipte kalın, hoş kalın, hoşça kalın.